Yani öbür haritaya geçmeyi sonunda başardım. Bir mini game kalmış. Onu yapmadan oraya geçtim. What? Mıhır anladık, tamam, gel gel. Birazdan bitti. Salladım bastım saçma sapan. Allah bu değil. Bu. O o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Mavi Nigon ve gördüğünüz gibi. Her ne yaptım falan filan. Yanlışlıkla doğru başlattım.
This match will get red hot.
Ve bas.
You're up.
Ateş et bakayım bakayım bakayım. Allah senin cezanı vermesin ya. Ne fırlatmışım böyle aga ya. Oğlum join falan geliyor üzerime. Join gelme. I hate join gelme. Al at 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 at. Hmm. Ee, ee.
A brawl is surely brewing.
Hayır. Hayır, hayır, beş sıfır baştandır.
And begin!
Peki tamam. Simple. Şimdi rahat rahat. Nefesinizi tutun. Ve kolaylık kafede bakın.
A brawl is surely brewing.
Evca. Evde.
Now go!
Çok eğlenceli şu an. Hayatımda oyunda bu kadar fazla Cuphead. Allah bana akıl fikir vermesin ya. Oy oy oy.
A great slam and then some. It's on!
Kılıç yok bana. Kılıç olmaz. Kılıç, e, kılıç no. No kılıç. No kılıç and no kılıç. No kılıç. At. At. Tamam. Tamam yok ettim. Bir koydum yok oldu. Çok şanslıyım ya. Ya hayır. Uzaktan kırayım.
Good day for a swell battle. You're up.
Ha, hadi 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 kılıç gelsin hadi. Kılıç daha iyi. Kendileri. Ay sen kedine başlayacağım ama ya. Oğlum adam birden fazla kedi çıkarıyor, ona gıcık oluyor. bin dokuz yüz altmış yedi kedileri. Ha. Canını yedim. Bir can, bir can, bir can, bir can. Bir canla da hiçbir şey yapılmaz. Size derim.
A brawl is surely brewing.
Eyle.
You're up.
Ateş. Heh, çok güzel kılıç geldi. Ama ben de yani yeter ya.
Here's a real high-class bout. It's on.
Ha. Sakin ol. Sakin ol ve oyuna bak sen. Oğlum kareye on saattir basılı tutuyorum biliyor musun? Bir tutacağım mısın ya? Allah beni kahretmesin.
Here's a real high-class bout. Now go!
Oğlum adam e, pişmiş e, fincan atıyor resmen ya. Geliyor geliyor, sakin sakin sakin. Oğlum vurun. Böyle kılıç mı olurmuş ya? Bombalama falan olmak istemiyorum. Kullan ihtiyaçlarını, kullan kullan kullan. Ve bitti. Hmm. PlayStation bir gibi açılıyor ya. O at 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 o at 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 o al sana at at at.
Oo, at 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 at. Oo, at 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 at. Oo. Oğlum dili ateş etmeyin ya. Uzaylıyla mıdır nedir anlamadım. En başına da başlatmayayım yani. Ay! Ayıcı bir, bir kere daha ölürsen ayıcı bir ses çıkaracağım vallahi ya. Az önceki sesin daha fenasını çıkardım. Hmm, çok kötü oynuyorum ben. Noob'um ben. Kullan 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 kullan. Çat çat arigator. Ha. Oğlum böyle harita mı olurmuş ya? Resmen boss'un içinde mini game yapmışlar. Ve bitti. Şimdi o uzaylı dili midir nedir saçma şeye geldik. At at yapıyor şimdi bu manyak. Sen nesin anlaşılmıyor zaten. Oğlum uzaylı deli misin ne sen? Zaten saçma sapan. Değil mi bu Allah aşkına? Bunun ne olduğunu bile anlıyorum ha. Yani ekonomik, teknolojik adamlar varsa. Oğlum git artık be. Kaç milyar saat sonra ölmeyi düşünüyorsun acaba? Öl bakayım sen. Böyle, böyle öldürürüm ben. Yeah, yeah, öldü. Öldü. Yes, bunları ölsem pu bana. Hmm. Ha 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 ha. Şimdi sana mı ateş edeceğim ya? Ay bu ne? Bu ne? Hayır! Az kalmış.
Good day for a
Hey there. Ah! Ekran. Öl, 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 öl. Öl abicim. Öl sen. Hop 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 yavrum. Hop yavrum.
Ballı yumurta hop yavrum. Fenedik fenedik din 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 din. Uçan çikolata gördünüz mü hayatınızda? Un un diye uçuyor ya. Hayır hayır hayır. Ha. Hmm. Al peşmen geldi. Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Hoba hoba. Oğlum ben ne? Yeter ya. Yeter ya.
A great
Adam beynimi kızartmaya çalışıyor resmen. Hani var sen tıkın. Koskocaman bir şeysin. Oğlum sen git. Git. Ay git. Yeter ya. Oğlum bu ne? Adamdan üç yüz tane var.
A brawl is surely brewing. Now go!
Hayır ya. Sen çok gıcık bir şeysin. Neyse bunu böyle öldürürüz. Hem kaçabiliyoruz hem de otomatik silah yapıyor. Gelme abicim, gelme. Gelme. Üzerine neden koşturuyorsam? Sen ne biçim çikolatasın? Çikolata dediğin paketlenmiş uçmayan şeydir. Uçan çikolata mı olurum şaka? Uçan çikolata. Şimdi yayınlarda. Karıla Krafilya. Bakalım neymiş bu? Çılgın palyaço.
Good day for a swell. It's on.
Hmm, ne oldu? Azıcık, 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 azıcık. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor.
This match will get red hot.
Öleceğim birazdan.
Here goes.
Aklımı kaçıracağım.
He, ezik. He, sen ne bir şey... Az önce öldüm mü ben? Az önce öldüm mü ben? Kendimi deliye bağ bağlamak istemiyorum. Az önce öldüm mü ben? Az önce öldüm mü ben? Yorumlar dedim, az önce öldüm mü ben? İnşallah ölmemişimdir. Bu bir rüya olmalı. Oğlum yüzde yüz bu bir rüya olmalı. Uçuyorum şu anda. Uzay boşluğunda kanatlarım var, uçuyorum. Ve orada PlayStation dört oynuyorum. Yok artık. Av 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 av. Ha deli. Ev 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 ev. Ya hop hop hop. Yürü yürü yürü. Ne oldu ezik.
Olma yeter artık şu et et yapanları çıkarma ya. Şu bal kabağını indir. Şu. İşte bu kadar ya ya. Magmensin ama magmenlik de iyidir. G G easy. Tek bir rekorda koca burunlu Magnum yolda ilerliyordu. Hem de kocaman burunlu ya. Kanlı bir balta. Ya, Simlele haritaya girdi bakayım diyorum. Şimdi öldürüm video biter. Şu çok gıcık bir şey ya. Gıcık. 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 Gıcık seni. Gıcık. Gıcık ya. Sende çok bir şey yok ki adamım. Sen bir şey çıkarmıyorsun ağzından ağzından. Tek sıkıntın var, o da hoh yapman. Hoh yapma, tamam mı yavrum? Hoh yapma, seni adam gibi. Seni adam gibi öldürürüm. Hoh yapma da çok iyi olsun. Dombili. Bir anda adam toz makinesi kadar ezecek bir şey oldu ya.
Bu asla yeniyormuşum. Bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Gerçek olamaz. İnanmıyorum, bu bir rüya. Bu bir rüya. Bu bir rüya. Kanıtlayın bunu bana. Bu ne oğlum?
A brawl is surely brewing.
Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım. Adama azıcık daha vursam ölüyormuş zaten. Şimdi de bunda mı öleceğim? Bu ezik, bu ezik küçücük şeyde mi öleceğim ya? Bu böyle oyun mu olur? Adam yok bu kadar zorlu yapmayalım demiş. Alın size zorlu ya. Simple mimple. Simple mimple diyorlar ha. Simple mimple değil bu. Simple mimple değil. Tost makinesi gel bakayım buraya. Şimdi senin intikamını al. O kadar uzatmasan da bari. Adana merkez patlıyor, herkes yaparım sana ha. Ses ver Adana, zirveden selam, durmaz yok olmayı patlamaya devam. Bunda da ölürsem ben bu bir rüyadır. Bir anda bu videoda ölürsem bu bir rüyadır. Hep, hep bayrağın tam yanında kaybediyorum ya.
Good day for a swell battle.
Böyle oyun mu olur? Bunu, bunu üç kez daha yaşarsam video biter. Bunu üç kez daha yaşayayım video bitsin ha. Üçüncüde de üçüncüde de öldürürüm herhalde değil mi bunu? Oğlum çok gıcık yaptı bu oyun beni. Biraz zorlu yapmasaydınız inç. Tost makinesi kadar ediyor adam ya. Adam bildiğin boks eldivenini çıkarıyor. Sonra bir tokmak atıyor, ölüyor ha. Boksör slime. Ucuz atlattım. Zıpla bakayım tost makinesi. O kaşları bırakır mısın? Biraz fazla kaş üretmişsin sanki.
Al sana. Hop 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 yavrum. Havadayken seni yakalarım inç. Oğlum. Adam her yerde ölmüyor ya. Hadi bayrak. Hadi bayrak. İlerlediğime inanıyorum. Arkadan koşturup vuruyor. Yes! İşte bu kadar be! İşte bu kadar be! İşte bu kadar be! İki botu bir videoda öldürdük. Aferin bize. Hadi ya biraz da bir tane daha oynayalım. Biz, biz madem çok proyuz. Şimdi botanik panel derim bakalım siz, siz ben nasıl yeneceksiniz? Şimdi botanik panikte bir çıldırmalar yaparak panik yapıyoruz. Zıpla zıpla. Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Bak proyum dedim size. Nasıl proymuşum? Oğlum ne zaman siz zaten sebzesiniz, meyvesiniz. Heh. Ne? Ne? Patates ekmek oldum ben. Patates ekmek oldum ben. Patates ekmek oldum yemin ederim. Patates ekmek oldum ben. Bekle bekle sana haddini yedireceğim. E ben direkt öleceğim. Yeah! Bir dakika yirmi dokuz saniyede öldürmüşüm. Hop parmakları şıklatalım. Bir de şuraya şıklatalım. Bir de şuraya şıklatalım. Ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videoyu aşağıdan botlar için like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hoşça kal.